Merhaba arkadaşlar. Kışlık hazırlıklarımın startını menemen ile başladım ben de. Domatesleri güzelce yıkadım ovuştura ovuştura. Baş kısmındaki o sap kısmındaki kalın kısımları çıkardım. Hiç soymadan biraz küçülttüm ve böyle tencerede haşlıyorum. Hiç blenderdan geçirmedim. Haşlıyorum. Bayağı biraz yumuşadıktan sonra gördüğünüz gibi kaynıyor. Sonra blenderdan geçirdim. Çünkü ilk başta blenderdan geçirdiğimiz domatesler suyunu bırakıyor arkadaşlar. Böyle kendi suyunun içinde haşlanarak pişen domatesler ve daha sonrasında rondo yaptığımızda bakın koyu bir kıvam alıyor. Daha sonra da kenarda doğrayıp hazırladığım, beklettiğim biberleri, köy biberi katacağım içine de 1 kilo kadar. Onları da hafif yağda soteleyeceğim ve rondodan geçirdiğim domates soslarıma buluşturup biraz da tuzunu ayarlayıp biraz böyle 1-2 taşım daha kaynatıp ondan sonra kavanozlara sıcak sıcak doldurup kapaklarını kapatacağım. Tabii ki her zamanki gibi yeni sıfır kapak kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü açarken biraz esnetme yöntemiyle açıyoruz. Kapakların kenarları bozulabilir, hava alabilir. Bu yüzden de emeğimiz boşa gitmesin, çöp olmasın diye her zaman sıfır kapak kullanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaynatıyorum. Biraz yumuşuyor. Yumuşadıktan sonra buradaki gibi blenderdan geçireceğim ve zeytinyağında soteledim. Bir yeşil biberleri de içine boca ettikten sonra karıştırıp şişeleyeceğim. O kısmı da yine sizin için tekrar çekerim arkadaşlar. Hepinizin ellerine, emeklerine sağlık olsun. Hoşça kalın, sevgiler.